Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle cevşen modeli bileklik yapımını çalışacağız. Şöyle bir göstereyim bilekliğimizi. 4 numara kristalle çalışacağız arkadaşlar ama 2 numara bit kristalle de çok kibar ve güzel olacağını düşünüyorum. 2 numarayla da deneyebilirsiniz. 3 numara kristalle de deneyebilirsiniz. Bundan biraz daha dar olur. Ama elde çok güzel duracağına eminim. Evet, bugün çalışacağımız işimiz bu. Şöyle bir de açıp göstereyim arkadaşlar. Evet, bugün birlikte bu modeli çalışıyoruz. Bu işimiz için gerekli olan malzemeler 11/0 dizi boncuk, 4 no yuvarlak kristal, şöyle bir tane papağan kapama kullanacağım. 7 tane halkadan oluşan bir zincir, küçük bir zincir parçası kullanacağım. Şöyle bir sallantı aparatı kullanacağım. Ve 20 milimlik misina ile çalışıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi olması gereken takı malzemelerimiz olacak. İğneme 6 tane kum boncuk alarak başlıyorum. Hemen misinamın arkasına kaydırıyorum ve burada düğüm atıyorum. 3 kez düğüm atıyorum. Ve şu küçük parçayı hemen kesip yakıyorum. Ve iki boncuk düğümden uzaklaşıyorum.
İğneme kristal, kum, kristal, kum ve kristal alıyorum. Misinamın çıktığı boncuktan ters çaprazlıyorum ve bir tane boncuk ilerliyorum. Yani iki tane boncuk geçmiş oluyorum. İşim şu an şöyle oldu. Şimdi kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Bir üstteki boncuktan, kristal boncuktan, misinamın çıktığı boncuktan ve bir diğer boncuktan, yani bir kristal, iki tane kum boncuktan ilerlemiş oluyor. Tekrar kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Yine bir üstteki kristalden ve iki tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Bir üstteki kristalden ve iki tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Yine kristal, kum, kristal ve kum alıyorum. Tekrar üstteki kristalden, iki tane kum boncuktan ve üstteki kristalden geçiş yapıyorum. Şimdi şu üstü tamamlayacağız. Bunun içinde kum, kristal, kum alıyorum. Yine bir önceki kristalden, aşağıdaki kumdan ve bu kristalden çıkıyorum. Yani şöyle bir üçgen yapıyoruz. Sağdaki kristal, alttaki kum boncuk, soldaki kristalden geçiş yapacağım.
İlk çiçeğimizi tamamlamış olduk. 2 tane kum boncuğun arasında misinam ve soldaki boncuktan geçtim, çevirdim. Şimdi buraya hemen papağanımı takmak istiyorum. 2 tane kum boncuk, bir papağan, 2 kum boncuk alıyorum. İğneme ve 2 tane kum boncuğumu çaprazlıyorum. 2 kum boncuğumdan çapraz bir şekilde geçtim ve papağanımı buraya oturtmuş oldum. Arkadaşlar şimdi devam edebilmem için boncuklarımın içinden tam papağanımın karşısındaki iki boncuğa gelmem gerekiyor. Bunun için de boncuklarımın içinden geçerek oraya geleceğim. Evet, tam papağanımın karşısındaki iki boncuğa geldim. Burayı da öncelikle 6'ya tamamlıyoruz. Onun için 4 tane boncuk alıyorum. Kum boncuk ve bu iki boncuğumdan çaprazlayarak burayı 6'ya tamamlamış oluyorum. Bir tane boncuk ilerliyoruz. Kristal, kum, kristal, kum alıyorum yine. Bir üstteki kristalden ve iki tane kum boncuktan ilerliyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Yine bir üstteki kristalden ve iki tane kum boncuktan ilerliyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Bir üstteki kristalden, iki tane kum boncuktan ve karşı taraftaki kristalden ilerledim. Bu kez son bağlantıda 4 tane boncuktan ilerliyoruz. Kristal, 2 kum, kristal.
Şimdi şuraya tek boncuk ilave etmemiz gerekiyor. Bir kum, bir kristal, bir kum alıyorum. Ve karşı taraftaki kristali, alttaki kum boncuğu ve misinamın çıktığı kristali geçeceğim. Karşı taraftaki kristal, alttaki kum boncuk ve misinamın çıktığı kristalden geçiyorum. Evet, ikinci çiçeğimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ben yine devam edebilmek için boncuklarımın içinden şu iki tane boncuğa çıkmam gerekiyor ve boncuklarımın içinden geçerek o kısma geliyorum. Evet, yine devam etmem gereken noktaya geldim. Öncelikle burayı yine 6 boncuğa tamamlamam gerekiyor. O yüzden 4 tane kum boncuk alıyorum. Evet arkadaşlar, yine şu boncukları 6'ya tamamlamam gerekiyor. İğneme 4 tane boncuk aldım. Bu iki boncuğumdan çaprazlayarak burayı 6 boncuğa tamamlıyorum ve bir tane ilerliyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Bir üstteki kristal ve iki kum boncuk ilerliyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Bir önceki kristal ve iki tane kum boncuk ilerliyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum alıyorum. Bir önceki kristal, iki tane kum ve karşı tarafın bir kristalinden çıkıyorum. Son bağlantıda 4 tane boncuktan çıkıyoruz arkadaşlar. Bir kristal, iki kum, bir kristal. Ve şimdi buraya bir tane kristal oturtmamız gerekiyor. Bir kum boncuk, bir kristal, bir kum boncuk alıyorum.
Ve burada da 3 tane boncukla bağlantı yapıyoruz. Bir önceki kristal, alttaki kum ve misinamın çıktığı kristal. 3 tane boncuktan geçiş yapıyorum. Kum kristal, kum aldım. Kristali geçtim, alttaki kum boncuğu geçtim ve misinamın çıktığı kristali geçtim. Evet arkadaşlar, üçüncü çiçeğimizi de oluşturduk. Şimdi tekrar devam edebilmem için boncuklarımın içinden şuraya gelmem gerekiyor. Hemen geçip boncuklarımın içinden geliyorum. Evet, şimdi buraya şöyle iki tanenin de içinden geçelim. Buraya 4 tane boncuk alıyorum, kum boncuk. Ve hemen çaprazlıyorum. Ve buradan artık tekrar aynı şekilde işime devam edeceğim. Arkadaşlar ben şimdi bileğimin ölçüsüne göre örüp geleceğim ve karşı tarafında kapamasını takıp işimizi tamamlayacağız. Evet, ben cevşen modeli bilekliğimi tamamladım. Bileğimin ölçüsüne göre ördüm ve şimdi karşı tarafın kapatmasını yapalım birlikte. Yine başlangıç olan noktama geldim. Buraya tekrar 4 tane kum boncuk takıyorum. 4 tane kum boncuğumu aldım ve bu 2 tane boncuğumdan çaprazlıyorum. Burayı yine yuvarlak hale getirdim. 2 tane ilerliyorum. Tam buraya şimdi bir tane daha boncuk takacağım. Bu ortaya. Ve bir boncuk atlayıp iki boncuktan tekrar tam ortaya dönüyorum. Buraya şimdi zincirimi dikeceğim. Zincirimin ucuna sallantı aparatımı da taktım. Zincirin açılan kısmını şöyle alta getirtiyorum ki çıkma yapmasın diye. Ve buradan boncuğumun içinden git gel yaparak zincirimi dikeceğim.
Bir 3 kere geçsem yeterli arkadaşlar. Boncuğumdan ve halkamın içinden geçerek sıkılaştırdım. Diktim. Buraya 3 kez boncuğumun ve halkamın içinden geçerek sıkılaştırdım zincirimi. Burada hemen bir düğüm atıyorum. Burada da tekrar bir düğüm. Boncuklarınız el verdiği kadar arkadaşlar 3 yerde düğüm atarsanız işimiz sağlam olur. Şuradan da bir düğüm atacağım. Ve şimdi biraz boncukların içinden geçerek işimizi bitirelim artık. Bence bu yeterli. Hemen kesiyorum ve misinamı kontrollü bir şekilde yakıyorum. Evet arkadaşlar, cevşen modeli bilekliğimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi güzel bir bileklik oldu. Bunu inciyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla kristalle yapmak zorunda değilsiniz. 4 numara kristal yerine bit kristal, 3 numara kristal de daha küçük ve kibar durur. Bu sizin isteğinize kalmış. Bugün biz 4 numara kristalle çalıştık. Ama 2 numara kristalle de çok güzel olacağına eminim. Daha ince ve kibar durur. Öyle de deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de böylelikle bitirdik. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.